Merhaba, bugünkü podcast bölümümüze hoş geldiniz. Bugün, Hürriyet gazetesinin 10 Kasım 2024 tarihli sayısının manşetlerinde öne çıkan, Türkiye ve dünya gündemini yakında ilgilendiren başlıkları ele alacağız. Anıtkabir'in mimari detaylarından Atatürk'ün mirasına, Amerika Birleşik Devletleri ekonomisindeki gelişmelerin Türkiye'ye olası etkilerinden Türk Devletleri Teşkilatı'nın ortak alfabe girişimine kadar pek çok önemli konuyu masaya yatıracağız. Hazırsanız, gündemimizin detaylarına birlikte göz atalım. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle, bugüne özel olarak Atatürk'ü anma törenleriyle başlıyoruz. Hürriyet gazetesinin sayfalarında, Anıtkabir'in mimari özellikleri dikkat çekici bir şekilde ele alınmış. Frigya, Osmanlı ve Orta Asya kültürlerinden izler taşıyan Anıtkabir, hem simgesel hem de mimari olarak ulusal hafızamızın bir parçası. Törende, Atatürk'ün Türk ulusuna bıraktığı miras bir kez daha hatırlatılmış, saygı duruşuyla onun anısına saygı gösterilmiştir. Mimarların yaptığı açıklamalarda, yapıda kullanılan traverten ve serpantin taşlarının dayanıklılığı ve estetiği vurgulanıyor. Anıtkabir'in bu özellikleriyle gelecek nesillere ilham kaynağı olmayı hedeflediği belirtiliyor. Gelelim ekonomiye. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinin yaklaşması, özellikle Trump'ın yeniden seçilme olasılığı, Türkiye ekonomisi üzerinde tartışmalara yol açıyor. Hürriyet gazetesinin bu konuda yaptığı analize göre, Trump'ın olası zaferi halinde, Türkiye ekonomisinde hisse senetleri ve borsa üzerinde bazı hareketlenmeler bekleniyor. Ayrıca, TCMB'nin döviz rezervlerindeki artış Türkiye ekonomisinde güveni güçlendirici bir unsur olarak ön plana çıkarılmış. Ekonomistler, yüksek enflasyonla mücadelede daha fazla sabır gerektiğini ifade ederken, Merkez Bankası'nın döviz rezervindeki artışın kısa vadeli piyasa dengesi açısından olumlu etkiler sunduğunu belirtiyor. Ekonomik istikrar adına atılan adımların, Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinin küresel piyasalardaki yansımalarıyla birlikte nasıl şekilleneceği ise büyük bir merak konusu. Sıradaki haberimizde, Türk Devletleri Teşkilatı'nın ortak bir Türk alfabesi oluşturma çalışmaları var. Hürriyet'in haberine göre, alfabenin içeriği üzerine yoğun bir çalışma sürdürülüyor. Özellikle Q, X gibi Latin harflerinin eklenip eklenmeyeceği gibi konular tartışılıyor. Profesör Doktor Mustafa Öner'in açıklamalarına göre, Türkiye'nin mevcut 29 harfli alfabesini korumaya devam edeceği, ancak diğer Türk devletlerinin ortak bir alfabe geliştirme arayışında olduğu belirtilmiş. Bu girişim, Türk dillerinin daha yakın bir işbirliği içerisinde ilerlemesini hedefleyen önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.
Şimdi kamuoyunu derinden sarsan Narın cinayeti ve mahkeme sürecine bakalım. Dava sürecinin ilk 3 gününde, tanıkların ifadesinde hatırlamama yönünde birçok beyanın olması dikkat çekti. Tanıkların bu durumunun davanın seyrini nasıl etkileyeceği merak konusu. Cinayetin detaylarının çözülmesi adına daha fazla kanıt ve tanık ifadesinin ilerleyen duruşmalarda sunulması bekleniyor. Bu dava, pek çok karmaşık soruyu da beraberinde getiriyor ve kamuoyunun dikkatini üzerine çekiyor. Son olarak, CHP içindeki gelişmelere değiniyoruz. Ahmet Hakan'ın köşe yazısında, CHP'deki iç tartışmalar ve Özgür Özel'in parti içerisindeki konumu ele alınmış. Özellikle farklı görüşlere sahip CHP seçmenini ikna etme sürecinde yaşadığı zorluklara değinilmiş. Özel'in birlik sağlama çabalarının parti içerisindeki uyumsuzluklarla nasıl bir sınav verdiği anlatılıyor. Parti içi eleştiriler ve bir arada kalma mücadeleleri, CHP'nin geleceği açısından önemli bir dönemeç olarak değerlendiriliyor. Bugünkü bölümümüzde, Hürriyet gazetesinin 10 Kasım 2024 tarihli sayısının öne çıkan haberlerini inceledik. Anıtkabir'den ekonomiye, Narın cinayetinden CHP'nin iç meselelerine kadar Türkiye ve dünyadan önemli konuları ele aldık. Bir sonraki bölümümüzde gündemdeki yeni başlıklarla tekrar karşınızda olacağız. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.